Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte hile yapacağız. G T A işte ben bunların çıktısını çıkardım, size de söyleyeceğim. Bakın, ilk başta paraşüt var. Ekstra bir durayım yani, şu arama seviyesini bir yapalım da. Ben dur, yanlış yaptım. Seviye bir, dört, yedi, ay yanlış yapıyorum. Evet arkadaşlar, evet ayırdım. Bakın, azalma seviyesini arttırır. Bakın bu R bir, R bir yuvarlak, R iki sol, sağ, sol, sağ, sağ, sol, pardon sol, sağ. Araya arttırırsınız. Sonra R bir, R bir yuvarlak, R iki, R iki, sonra sağ, sol, sağ, sol, sonra sağ, sol yine. Evet, ölümsüzlük. Bak, bak. Ölümsüzlük de dur, yapayım. Ölümsüzlük de sağ, X, sağ, sol, sağ, R bir, sağ, sağ, sol, X ve üçgen. Öyle de yapabilirsiniz. PlayStation üç ve PlayStation üç ve PlayStation dörtlerde olan şey. Paraşüt. Bakın paraşüt dur. Evet. Şimdi yetenek seçimi ne olur? X, X, kare, R bir, L bir, X, sağ, sol, X. E, gördüğünüz gibi yetenek sayacımız doldu. Ağır çekim. Ağır çekim yapmak istemiyorum. Ağır çekim üçgen, sol, sağ, sağ, kare, R iki, R bir. Yani Google'dan bakabilirsiniz. Evet. Sonra ağır çekim için kare, L iki, R bir, üçgen, sol, kare, L iki, sağ, X. Evet, ben ölümsüz olduğum için ben atlayalım. Paraşüt açmayacağım. Paraşütü boş boşuna harcamayayım. Arkadaşlar biraz yani çakılacağım.
Bir şey olmaz. Ümitsiziz. Gördüğünüz gibi yani test etmiş olduk. Gördüğünüz iki, iki kere zıplayıp bakın. Hızlı koşuyorum. Hem de iki kere bakın. Kıçımızı kırdık. Evet. Bir de yeni şeyim var, özelliğim. Gördüğünüz gibi. Bir de bombalı var. Benim bombam var gördüğünüz gibi silahımda. O yüzden. Bunları göstereceğim. Biraz uzun bir video olacak. Mesela gör bakın. Bomba etkisi. Silahlar da var mesela. Sniper'ım var. Normalde bu oyunda bende yoktu. Pompalımız var. Roketimiz var. El bombamız, bombamız var. Kaçayım da. Tamamen mermisi yok. Uzimiz var. Ondan sonra var. Evet. Gelişimiz var. Sniper'ımız yapalım. Evet arkadaşlar durun. Hemen bir polisi götüreyim. Polisi gitsin ya. Polisi işimiz olmaz hemen. Şimdi ağır çekim işi. Ağır çekim nişan söyledim mi bilmiyorum. Ağır çekim nişanı kare, L iki, R bir, üçgen, sol, kare, L iki, sağ, X. İki, iki dakika bir videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar devam edelim. Evet. Ee, şey var, hızlı koşuyor. Üçgen, sol, sağ, sağ, L iki, L bir, kare. Hızlı yüzme, sağ, sol, sol, L bir, sağ, sağ, R iki, sol, L iki, sağ.
Anne manyak mısın ya?
Yine arkadaşlar devam ediyoruz. Evet, öyle hızlı koşabilirsiniz. Hızlı yüzme. Sol, sol, L bir, sağ, sağ, R iki, sol, L iki, sağ. Süper zıplama.
Üstünüze kat kat giyip sınava öyle
L iki, L iki, kare, yuvarlak, yuvarlak, L iki, kare, kare, sol, sağ, X.
Servisi yok.
Öyle de gördüğünüz gibi böyle zıplayabilirsiniz. Her yere çıkabilirsiniz. Bak, güvenlik orası şimdi ne yapıyor? Bu cinli. Mesela hemen çıkalım. Gördüğünüz gibi kolay bir şekilde çıktık ama ters kıçımızı kırdık. Süper. Bakın sıyı kafa gökyüzünden aşağı süzülme. L bir, L iki, R bir, R iki, sol, sağ, sol, sağ, L bir, L iki, L bir, R iki, sol, sağ, sol, sağ. Gördüğünüz gibi şimdi izleyin. Ve bunu ben ölümsüzlükte yapın. Yoksa ölüyorsunuz. Gördüğünüz gibi paraşütü takamıyorum maalesef. Tamam neyse. Hemen. Güzel şeyim gitti mi ya? Hızlı koşma falan. Yok gitmemiş.
Oh man!
Videodayım.
Can we please get moving?
Sonra evet, yer çekimini azalt var.
What does it take to get you moving?
Sol, sağ, sol, sol, R bir, R bir, L bir, sol, sağ, L bir, sol var. Evet. Yer çekimini azalt. Ben yapmadım, onu yapmak istemiyorum. Evet. Sonra e, bombamız var, evet, tabii ki gördüğünüz gibi. Evet, şimdi kapatalım. Evet, çok güzel kırmızı gibi. Ömsüzlük gidiyor. Ömsüzlükler gidiyor. Aa, ömsüzlük yapmak gerekiyor. Hadi ömsüzlük hemen. Hemen ömsüzlük yapalım, hemen ömsüzlük tamam. Ya, polise gidin ya. Polislere götürüyorum. Evet, gittiler, tamam. Devam edelim. Sonra sonra kayan araçlar var. Mesela üçgen, L bir, L bir, sol, sonra R bir, L bir, R iki, L bir. Salak Franklin, niye polis aracına biniyorsun oğlum? Niye polis aracına biniyorsun? Gördüğünüz gibi arkadaşlar hepsi kayıyorlar. Bakın driftçiler. Mesela gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bir de savaş modu var. Yapmayacağım. Üçgen, sol, sol, hayır pardon, üçgen, sağ, sağ, sol, sol, sağ, kare, yuvarlak, sol. Ondan sonra şöyle bilirsiniz. Ben yapmayacağım şimdi. Ekran kötü göründüğü için öyle. Salak gibi. Havayı değiştir. R iki, X, L bir, L bir, kare. L iki, L iki, L iki, kare. Havayı değiştir. L iki, X, L bir. Havayı değiştirdik de bu o kadar iyi değil. Neyse hemen ee, diğer filmimize geçelim. Tamam. Tamam, bu bitti. Şimdi diğer, evet. Paraşüt. Sol, sağ, L bir, L iki, R bir, L iki, R iki. Sol, sol, sağ, L bir. Öyle paraşütünüz olabilir. Benim paraşütüm var bakın. Yok lan paraşüt. Ben, ben yapayım dur.
E gördüğün gibi paraşütüm geldi bakın. Sonra da silahlar var. Üçgen R iki. Sonra sol L bir X sağ üçgen. Sonra sonra alt kare L bir L bir L bir. Arkadaşlar şunun sesini kısın. Sesi çok sesin içeri gelmiştir. Şu an. Evet. Ateş. Sonra bang bang patlayıcı. Pardon dur. Yuva, cam ve zırh. Yuvarlak L bir üçgen R iki X kare yuvarlak sağ kare L bir L bir L bir. Sonra bang bang patlayıcı mermiler. Sağ sağ kare X sol R bir R iki sol sağ sağ L bir L bir L bir. Ve bu da gördüğünüz gibi bu işte böyle. Yani sonra ateşli mermiler. Adamı yakıyor. L bir R bir kare R bir sağ. Evet sonra L bir R bir kare R bir sol R iki R bir sol kare sağ L bir L bir. Evet o da onu yapmadım ben. Bu şu anda daha, bu daha güzel. Sonra şey var. Ee, patlayıcı yumruklar. Onu ben yapıyorum. Sol sağ sol X üçgen L bir yuvarlak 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 L iki. O da bakın şimdi izleyin. Bakın hemen şunu vurayım bir. Sen al. Olmadı lan. O olmadı. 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 Eh, şimdi olmuştur. Yarın bakalım.